Merhaba kıymetli anne adayları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Bilgin. Bugün sizlere doğumu kolaylaştırmanın 10 ipucunu vereceğim ve her madde sizler için çok önemli. Şimdi sizleri bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Bilgin, Enpopi kanalında, En Popüler Yaşam kanalında yine sizlerleyiz. Yine sizler için çok güzel bir video hazırladık. Umarım videolarımızdan memnun kalıyorsunuzdur. Şayet videolarımızdan memnun iseniz eğer aboneliklerinizle bizlere katkı verebilirsiniz ve aynı zamanda ilerleyen haftalarda yayınlayacağımız videoları izleyen ilk şanslılardan olabilirsiniz kıymetli izleyenler. Kanalımız bir yaşam kanalıdır. Yaşam ile alakalı farkındalık video içerikleri üretmekteyiz. Varsa görüş, öneri ve tavsiyeniz bunları yorumlar kısmında bize belirtirseniz çok memnun oluruz. Hayat doğumla başlar ve bizler de kanalımızı hayata doğum konularından bahsederek başlattık. Böyle bir çalışma içerisindeyiz. İlerleyen zamanlarda aktüel sağlık ile alakalı daha geniş video konuları ile birlikte sizlerle olacağız. Ama şu andaki konumuz doğum, doğuma hazırlık. Özellikle son yıllarda hamile kalmak biraz daha fazla zorlaşıyor. Bunda bir sürü faktör, bir sürü parametre var. Gerek stres, gerek beslenme bozukluğu, gerekse evlilik yaşının ve gebe kalma yaşının eskiye nazaran daha fazla ilerlemiş olması, bir sürü etmenler mevcut. Evet, bakalım şimdi gebe kalma şansını artıran önemli ipuçlarından birincisi neymiş? Evet kıymetli anne adayı, birinci önemli maddemiz adet döngünüzü düzenli bir şekilde takip etmeniz. Evet, belki takip ediyorsunuz veya ilk defa böyle bir şey duymuş olabilirsiniz. Bilmiş olduğunuz üzere ergenliğinizle birlikte aynı zamanda bir doğurganlık dönemine girdiniz ve o ilk regl olduğunuz andan itibaren bir 28 günde bir tekrarlanan siklus içerisindesiniz ve aslında genellikle gebelikle alakalı gebelik belirtileri başladığında insanlar hamileliğin başladığını zanneder ama gerçek durum ise gebelik daha evveliyattan başlıyor. Yani evet kıymetli anne adayı, gebe kalma şansını artıran bir sürü parametre var ve bu parametrelerden birincisi adet zamanının takibi. Adet döngüsünün düzenli olarak kaydedilmesi. Bu sizler için net önem taşıyor. Çünkü adeti düzensiz olan hanımlarımız olabilir. Ortalama menstruasyon döngünüz 28 ila 35 gün arasında değişebilmektedir. Düzenli bir şekilde gerçekleşir bu ve burada sizin adet döngünüzü kaydetmeniz çok önemli. Bununla alakalı da mobil uygulamalar var. Bunlardan da destek alabilirsiniz. Çünkü bu takvimi ne kadar düzenli bir şekilde takip ederseniz yumurtlama günlerinizi ve birleşmeye daha uygun, daha o altın günleri hesaplamanız faydalı olur sizler için kıymetli izleyenler.
Evet, birinci maddemizi de geride bıraktığımıza göre şimdi gelelim ikinci maddemize. Evet kıymetli hanımlar, bildiğiniz üzere regl olduğunuzda aynı zamanda her ay bir yumurtlama döneminiz oluyor ve bu yumurta döllenmek için ihtiyacımız olan en önemli madde. Ve bu yumurtlama döneminin bir zamanı var ki o zaman altın dönem diyoruz biz buna ve bu altın dönemi muhakkak dolu geçirmeniz gerekiyor sizlerin ve bunun için de birinci maddedeki uyarımız sizler için çok önem taşıyor. Çünkü düzenli olarak kaydedilen adet takviminde yumurtlama döneminin hesaplanması çok daha rahat ve kolay oluyor. Ortalama bir 28 günde bir tekrarlanan siklustan bahsedecek olursak bunun 14. günü yumurtlamak için tam böyle yumurtanın oluştuğu zamana tekabül ediyor ve o birleşmenin tavsiye edilen en çok o birleşmeye rahimin en elverişli olduğu gün bugün işte kıymetli hanımlar. Ortalama 12 ile 18. günlerin arasında bu yumurtlama dönemi oluyor ve mümkünse bu zamanları kesinlikle boş geçirmemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü şayet bir gebelik planlamanız var ise adet döngünüzün kaydedilmesi ve yumurtlama gününüzün hesaplanması ve bugünlerde boş geçirmemeniz sizler açısından çok önem arz ediyor kıymetli hanımlar. Evet, üçüncü önemli maddemiz ise bu doğurganlık döneminde gün aşırı seks yapmanız sizler açısından çok önemli. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki özellikle gebelik düşünen anne adaylarının, baba adaylarının gün aşırı seks yaptığında hamile kalınma potansiyelinin arttığı gözlemlenmiş ve bu yüzden sizler de gün aşırı seks yapmaya özen gösterin ve özellikle o 14. günü muhakkak denk getirin kıymetli izleyenler. Bu arada konu sekse gelmişken burada bir şeyden de bahsetmek istiyorum aslında. Bu da sizler için çok önemli. Yani herhangi bir vajinismus şikayeti yaşıyorsanız bununla alakalı da bir profesyonel destek almanız ve bu problemi çözmeniz gebelik sürecine çok çok daha güzel anlam katacaktır kıymetli izleyenler. Çünkü bir vajinismus kadının gebe kalması çok çok daha zor. Hem ruhsal olarak hem fizyolojik olarak olumsuz etkilenmekte anne adayları. Burada vajinismusla alakalı merak ettikleriniz var ise lütfen bunu yorumlar kısmına belirtin. Şayet bununla alakalı bir talep gelirse bir videoda bunun konuyla alakalı oluşturabiliriz kıymetli izleyenler. Evet, üçüncü maddemizde geride bıraktıktan sonra gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddemiz ise ideal kiloya ulaşmaya gayret edin. Yani bazen vücut ağırlığı bizler için ne önem arz ediyor, ne anlam arz ediyor. Bazen çok zayıf olmak veya aşırı kilolu olmak da hem gebe kalmayı zorlaştırabilir, aynı zamanda doğum sürecine de olumsuzluklar katabilir bu durumlar. Bu sebepten dolayı hazır hamile değilken veya gebelik düşünceniz varken bununla alakalı yaşamınızı programlayarak ideal kilonuza ulaşmaya çalışarak, burada ulaşın demiyorum kıymetli hanımlar.
Çünkü hiçbirimiz ideal kilomuza her zaman ulaşamayabiliyoruz. Ama en azından ne kadar gayret çaba sarf edersek hem bu olasılığın artmasından fayda alırız. Bunun yanında da bu kilo kontrolünün meyvelerini hem gebelik sürecinde hem de doğum anında alabiliriz kıymetli izleyenlerimiz. 5. önemli maddemiz ise gebelik öncesinde vitamin alın kıymetli anne adayları. Burada vitaminden kastettiğimiz şu, özellikle folik asitin size gebeliğinize ve bebeğinize ciddi manada faydası oluyor. Bunu da hekiminize danışarak alabilirsiniz. Ve bunun yanında hayatınızdaki beslenme programınızda vitamin ağırlıklı yapmaya özen gösterin. Gebelik düşünceniz başladığı andan itibaren kıymetli hanımlar. Ve 5. maddemizi de geride bıraktıktan sonra geliyoruz 6. maddemize. 6. önemli maddemiz ise sağlıklı yiyecekler yiyin kıymetli hanımlar. Yani artık bir niyetiniz var, bir düşünceniz var. Buna yönelik bir hayatınıza derin bir mana katacak bir eylem içerisindesiniz ve beslenmenize, özellikle beslenmenize proteinden, kalsiyumdan ve demirden zengin formlar oluşturmanız sizlere çok fayda sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Tahıllardan zengin beslenmeye özen gösterin ve bu süreçte paketlenmiş gıdalardan da uzak durmanız sizlere ciddi manada fayda sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Ve son olarak beslenme ile alakalı tavsiyemiz kafeinden uzak durmanız sizlere ciddi manada fayda sağlayacak kıymetli hanımlar. 7. önemli maddemiz ise kendinizi yorucu faaliyetlerden uzak tutun kıymetli hanımlar. Yani herhangi sporla ilgileniyorsanız ağır ağır sporlardan uzak durun. Bunun yanında evde temizlikle alakalı ağır işlerden kendinizi uzak tutun. Yani bedeninizi fizyolojik olarak yormamaya özen gösterin bu dönemde. Çünkü yorgun beden gebe kalma olasılığını azaltıyor kıymetli hanımlar. Bu sebepten dolayı artık kendinize daha fazla iyi bakıyorsunuz ve bedeninizi yoracak egzersizlerden ve faaliyetlerden bu süreç itibariyle uzaklaşıyorsunuz kıymetli izleyenlerimiz. Evet, umarım sıkılmıyorsunuzdur. Buraya kadar beni dinleme zahmeti gösteren kıymetli izleyenlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve aynı zamanda benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Evet, 8. önemli maddemiz ise yaşınızın farkında olun kıymetli anne adayları. Yani artık maalesef son dönemde evlilik yaşları hayli yukarılara çıkmakta ve bu da gebelik yaşını da aynı zamanda yukarı çeken bir etmen ve özellikle hayat planlamanızı Buna dayalı yapmanız sizler açısından faydalı olur kıymetli hanımlar. Yani şayet evliyseniz, bir gebelik niyetiniz var ise kariyer yüzünden lütfen bunları ertelemeyin. Kariyer olur, istedikleriniz olur, her şeye sahip olabilirsiniz ama ilerleyen yaşlarda gerçekten çocuk sahibi olmak çok daha zorlaşacak sizler adına. Bu sebepten dolayı lütfen ve lütfen yaşınızın farkında olun, kendinizin farkında olun, isteklerinizin farkında olun, ne istediğinizi bilin, İleride pişmanlık duyacağınız şeyleri yapmamaya gayret edin. Elbette bu hususta şunu demek istemiyorum kesinlikle. Aman kariyer yapmayın, ne olacak, kariyer mi size lazım, çocuğunuz mu size lazım demiyorum. Ama özellikle şu 2020 bize neyi gösterdi? 2020'de bu mevcut pandemi döneminde gerçekten hayatımızın ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu anladık. Evimizin, yuvamızın ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu anladık. Kariyer dediğimiz yerlerden uzak kalmaya başladık. Hepimiz bir iç dünyamızı sorgulamadık mı bu dönemde? İşte bu sebepten dolayı bu dönemde okula bile gidilmeden okunabileceğini öğrendik. Öyle değil mi kıymetli izleyenler? Ve sizler de kariyerinizi her zaman yapabilirsiniz ama şayet bir çocuk niyetiniz var ise zihninize de bunu koyduysanız bu durumu ertelemezseniz meyvelerini alma ihtimaliniz çok ama çok daha fazla olacak kıymetli izleyenlerimiz. Evet, geldik 9. önemli maddemize. 9. önemli maddemiz ise var ise kötü alışkanlıklarımız, sigara, alkol gibi, artık bunları bırakma dönemine geldiniz kıymetli izleyenler. Çünkü normalde de sağlığa zararlı olan bir madde aynı zamanda bebeğinizin de sağlığını riske atacaktır, tehlikeye atacaktır ve bu sebepten dolayı artık sigaraya veda demenin vakti geldi. Umarım ve hiçbir madde dünyaya getireceğiniz o tatlı varlıktan kıymetli değil ve olmayacak kıymetli izleyenlerimiz. Evet, son olarak da ne zaman yardım isteyeceğinizi bilin kıymetli izleyenlerimiz. Yani şayet istiyorsunuz ama olmuyor mu? Hani 35 yaşının üzerindesiniz, 6 ay düzenli olarak birleşme yaptınız ama meyvesini alamadınız ve bu durumda hızlıca infertilite, yani kısırlık düşünülüp hem sizin hem eşinizin bir uzmandan destek almanız sizler için çok önem arz ediyor kıymetli izleyenlerimiz. Çünkü bunda bir sürü faktör var. Bazen biz infertilite olarak düşündüğümüz şeylerin sebebi psikolojik gerginlik olabiliyor, stres olabiliyor. Bizler bunun ne olduğunu çok fazla anlayamıyoruz. Bu sebepten dolayı hekimlerimizden yardım alalım ve ne zaman yardım alacağımızı bilmemiz bizler açısından çok faydalı. Çünkü bu şekilde de geç kalma ihtimalimizi azaltmış oluyoruz kıymetli izleyenlerimiz.
Evet, buraya kadar sıkılmadan dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlerin abonelik destekleriyle günden güne güçlenmeye devam etmekteyiz ve büyümeye devam etmekteyiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda o istediğimiz rakamlara geldiğimizde sizlerle birlikte daha interaktif çalışmalarla birlikte karşınıza gelmek istiyoruz ve aynı zamanda sizlere daha sık videolar üretmek istiyoruz. Bu süreçte de sizlerin bizlere vermiş olduğunuz katkılarınız çok ama çok değerli ve önemli. Bunları önemsediğinizi biliyorum ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.